Dinozor var. Evet. Biz arka, arkadaşlar Asel'le dinozor parkına geldik. Asel buradan. Aa! Dinozorun kafasından mı bakıyorsun? Evet. Asel daha küçükken geldiğimizde korkmuştu dinozorlardan ama şimdi dinozorların ağzına giriyor. Gel bakalım. Dişleri kocaman değil mi anneciğim bu dinozorun? Seni ısırıyor mu? Isırmıyor. Hadi gel. Gel diğer dinozorlara bakın. Bak orada astronot var. Bak bak orada astronot var. Gel. Evet, astronot var burada. Dinozora mı bakacaksın? Tamam o zaman biz diğer dinozorların olduğu tarafa gidelim. Benim kızım dinozor hastası olduğu için.
Hadi abinin elini bırakma Aren.
Hadi yürü bakalım. Gel köprüden geçeceğiz gel. Bak orada köprü var. Karşıdaki büyük dinozorlara gidelim. Buradaki büyük dinozorlara gidelim.
Şiar, Aren gelin köprüde fotoğrafınızı çekin. Şiar. Tamam hadi gel köprüde fotoğrafınızı.
Evet. Buradan.
Aren bekle. Aren abiyi bekle.
Büyük dinozor var. Evet, buradan inerken bir saniye elimden tutmalısın. Buradan.
Büyük dinozor.
Evet. İlk geldiğimizde anneciğim bir yaşında falan mıydın? Tabii yaz ayındaydı. Bir buçuk yaşındaydın. Korkmuştun dinozorlardan. Şimdi seviyorsun. Aa, dinozora bak bakalım. Ona mı binmek istiyorsun? Babadan yardım isteyelim. Babası binmek istiyor. Ebeveyn sorumludur. Dokunmayınız, tırmanmayınız. Anneciğim bunlara binmek yasakmış. Oo, bak kocaman dinozor. Oo, bacağına dokunabilirsin istersen. Hadi dokun bakalım. Ne oldu? Yumuşak mı derisi? Dur bakayım. Evet, yumuşak bir derisi var.
Kocaman değil mi?
Oo, bu çok büyük.
Yok, dokun dokun sadece.
Dokunabilirsin anneciğim. Ne oldu? Yok, Asel buradaki dinozoru daha çok sevdi. Şu anda dinozor. Aylardır dinozor parkına gelmek istiyordu benim prensesim. Evet Aselcim.
T-Rex'e mi bakalım? Hadi bakalım, gel T-Rex'i göster. Neredeymiş T-Rex?
Burada bak. Ağzını açıyor.
Ağzını mı açıyor? Gel hadi gidelim yanına. Gel.
Bak şimdi.
T-Rex. Oo, kocaman bu T-Rex.
Beni seviyor.
Seni seviyor. Sen de onu sevebilirsin. Aa, bu küçük dinozoru sevmek ister misin? Bak bu küçük dinozoru sevelim. Hadi gel. Gel gel. Bunların yumuşak derileri bayağı ama yırtılmış tabii buraları. Ay bunun burnu bayağı bir inceymiş, böyle dikenleri mi var bunun? Oo. Bu da Asel buna T-Rex dedi. Bakalım gerçekten T-Rex miymiş? Spinosaurus'muş. Spinosaurus. Ama T-Rex'e benziyor gerçekten. <laughs> Karşıdan yakalayacağız Asel'i. Asel bu bize, bize doğru öteki taraftan geliyor.
Baba.
Oo, bu dinozor bağırıyor. Anneciğim ses çıkartıyor değil mi? Bağırdı mı bu dinozor? Gel gel. Bak hareket ediyor bu. Gerçek değil anneciğim o oyuncak. O gerçek değil anneciğim o oyuncak. Yanına gitmemizi ister misin? Gel yanına gidelim, o gerçek değil bebeğim.
Anne kucağıma gel.
Kucağıma gel. Sen çok mu korktun? Korkulacak bir şey yok bir tane. Bak o çok güzel hareket ediyor. Bak elleri hareket... Aa, kafası hareket ediyor. Bak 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 kuyruğu da hareket ediyor anneciğim.
Ben de dinozor oldum.
Sen de mi dinozor oldun? Ho! Sen T-Rex'i mi korkutuyorsun? Evet, bu T-Rex. Sonunda benim kızım T-Rex'i buldu. T-Rex'i korkutuyorsun.
Ay.
Tabii orada küçük T-Rex var. Hadi git bakalım. Bu da mı hareket ediyor? Gel gel bak bu da hareket ediyor. Gel.
Geldim.
Bak bunun da kuyrukları hareket ediyor. Az önce hareket ediyordu. T-Rex'e bakalım. Kazı alanına gitmek ister misin? Bak burada kazı alanı varmış. Gel bak orada. Hadi gel. Buradan giriliyor, buradan. Aselcim bak oradan giriliyor.
Hadi koş. Hadi dinozor kemiği çıkart sen de. Evet.
Anne sen bundan sana.
Ver anneciğim. Bak burada kemikler varmış anneciğim. Kazı yapılıp dinozor kemiği çıkartılıyor. Bulamadın mı kemik sen? Kemik buldun mu? Sen de kaz bakalım hadi. Evet, fırçayla. Bak kemikler o tarafta ama. Burada kemik yok. Bak kemikler burada. Burada evet. Arkeologlar buraya bunları kazıyorlar ya anneciğim.
Anne bunu ben alayım.
Evet, onunla alabilirsin anneciğim. Hadi kemiğin üstünü süpürebilirsin onunla. Tutayım ben seni, yardımcı olayım inmen için aşağıya.
Hadi şimdi gel bir tane al babacığım, bir tane al.
Hadi in. İnmek ister misin?
Bir tane al, bir tane.
Evet.
Bir tane al. Hadi otur, oturma gel yanıma.
Gel hadi babanın yanına gidelim artık.
Anne
Aa, evet onu bırakıyoruz. Aferin benim kızıma.
Hareket edemiyor.
Bu hareket etmiyor mu anneciğim? Az önce bunun kuyruğu hareket ediyordu. Bu şu an hareket etmiyor. Çünkü büyük olan hareket ediyor. Bunlar sırayla hareket ediyorlar. Evet, o hareket ediyor. Büyük T-Rex'i çok sevdik. Biz buradan ayrılamıyoruz. Asel bak orada gergedana benzeyen var bir tane. Gel ona bakalım gel. Evet gel. Gel gel bak bu dinozora bakalım gel.
Gel şurada.
Bak bak gergedana benziyor bu. Bu da dinozor anneciğim ama gergedana benziyor. <laughs> Ay ne oldu? <laughs> Dinozora vurup kaçtı.
Hareket edemiyor.
Hareket ediyor evet. Ağzını açtı.
Gel gel.
Evet gel gel.
Anne buna bakalım.
Anneciğim gel bakalım bak bak bak. Bak. Anneciğim bu oyuncak bir şey yapmaz bak. Aa ağzını açtı. Bak bak ağzını açtı gördün mü? Korkmana gerek yok anneciğim.
Anne.
Oyuncak bu bir tanem. Hadi bak şurada da dinozor iskeleti var, ona da bakalım. Ondan sonra kapatalım. Gel. Bak burada burada. Aselcim bak iskelet burada.
Şöyle.
Evet, bak dinozorun iskeletiymiş bu. Kemikleri. Gördün mü?
Bu yemek yemiyor.
Hadi şimdi bay bay de arkadaşlarına.
Baba.
Bu tarafa bak, telefona bay bay de, kameraya bay bay de. Hazel şu anda <laughs> enerji deposu oldu. Anneciğim bay bay der misin? Hadi bay bay de.
Bye bye.
Telefona de. Buraya doğru bay bay de.
El anne.
Evet. Şu anda çok heyecanlıyız. O yüzden bay bay diyemiyoruz. Bay bay arkadaşlar. Biz birazdan burada e, bir yer daha var. Orayı da gezeceğiz.